İyi akşamlar Borsa Adam takipçileri. 14.09.2022 gün sonu analizine hoş geldiniz. BIST 100'de dün sert satışın sonrası ilk tepkiyi şuradan aldı. Yani ilk oyunun kurulduğu yer burası. Aslında şöyle yapabiliriz. Oyun kurucuların kurmuş olduğu oyun tepki alıp şu yataydan satış gelip tekrar yukarı bize bir kanal verdi. Yükselen bir kanal verdi bize. Bu kanal doğrultusunda tabi volatiliteli işlem çok oldu. Şimdi bu kanalı izleyeceğiz. Şimdi kanal hedefi kaçmış? 3470'miş. Oradan bakalım ne yapıyor? Bir üst kanala geçecek mi, geçmeyecek mi? Bunu takip edip izleyeceğiz. Burada olasılığı bir durumda artık buralarını dip yaptı. Bunun altına gelir mi gelmez mi? Tekrar bunu inceleyeceğiz. 5 dakikalık grafik bu şekilde arkadaşlar. 120 dakikalık grafik bu şekilde. Burası bizim 3420 desteğimiz de onun altına sarkıp tekrar üzerine aldılar. 120 dakikalık grafik böyle. Günlük grafik ise, günlük grafiğe de bakalım. Günlük grafik aşağıda kalmış. Günlük grafikte bu şekilde. Şu günlük grafikte oluşan bar iyi, yeşil kapatması iyi. Yarın izleyeceğiz. Yarınki duruma bakacağız. Tekrar aşağı mı salacak, yukarı mı salacak bakacağız. Gün içi aracı kurum dağılımına, yani işlem özetine bakalım. Dağınık. Daha doğrusu şöyle yapalım. Biz verileri güncellemeden şey yapıyoruz ya. Twitter tamam mı? Verileri tamam mı? Analiz yapıyoruz. Bu veriler gelmeden de sıkıntı oluyor. Evet. Şu AKD'lere çok güvenmemek gerekebilir. Gün sonu işlem özeti, evet. Çok güvenmemek gerekebilir. Gün içi dün Aselsan'dan konuşmuştuk. Aselsan 28'den tepki aldı tekrar. Şu açılışta bir yukarı yapıp tekrar aşağıya verdiler. Burada hızlı işlem yapılabilirdi. Artık buraya 33'ü gözleyeceğiz. Bakalım ne yapacak burada. Aşağı mı gelecek? Yukarı mı gelecek? AKD'sine bakalım. AKD dengeli gibi duruyor şu anda. Bir diğer hissemiz Turkcell. Yükselen kanaldan tepki verdi 22.64'ten. 24.76 direnci, 23.98 desteği arkadaşlar. 60 dakikalık grafiklerde baktığım için bu şekilde söylüyorum. Türk Hava Yolları yine 71.03 dün söylemiştim. Burası destek olduğunu buradan sarkıtıp ikinci partiden işlem yaptılar. Bunun da AKD'sine bakalım.
30'a 7. Dağınık ama mal çıkmak için de olabilir. Bir diğer hissemiz ttkom 10.87'den tepki aldı. Bir diğer hissemiz ise Koza. O da şuradan tepki aldı. Yani şurası bir oyun kurucularının olduğu yer. Piyasaya 24 27.40'dan. AKD'sine bakalım. AKD'si dağınık gibi duruyor. Yani toplu, çok da dağınık değil. Toplu da değil. Şişeye bakalım buradan. Evet, şişede 26.05 destekti. Şöyle yaptığımızda onun üstünde kapattı yine. Ereğli yine buralarda destekler yaptı. Hareketini yaptı. Bakacağız artık. Bunu da takip edeceğiz. Ereğli'deki durum bu şekilde. Ereğli'de de iyi sayılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar, esenlikler diliyorum. Bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.